Merhaba arkadaşlar, modelaj aşamamız bitti. Şimdiki aşamamız muflayı alma aşaması. Muflayı alma aşamasında öncelikle artikülatörü aldığımız parçaları modelimizden ayırmamız gerekiyor. Bunun için bir alçı bıçağı ve çekici ihtiyacımız var. Kontrollü bir şekilde beyaz alçıları modelimizden ayıracağız. Bu şekilde temiz bir şekilde ayrılması lazım. Bu oluklardan hiçbiri kırılmadan aynı modeldeki olukların konumuna oturması gerekiyor. Çünkü laboratuvar remounting yaptığımızda tekrar bu parçayı bizim modelimize sabitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Aynı işlemi mandibula için de yapacağım. Mandibuladaki artikülatör bağlantımız biraz kırılarak çıktı. Ama uyumu tam. Bu şekilde artikülatörü tekrar alabilirim. Bunu da kenara ayırıyorum. Eğer modelinizin yüzeyinde ve kenarlarında fazla beyaz alçılar kaldıysa bunları alçı bıçağıyla ortamdan uzaklaştırıyorum. Bunlara ihtiyacım yok. Modelleri önce suya doyuracağım. Daha sonra izole edeceğim ve mufla aşamasını hazır hale getireceğim. Muflayı alma aşamasına geçilmeden önce yapılması gereken ilk iş muflaların kontrolü arkadaşlar. İlk muflalar kontrolünde yapılması gereken kapağın birbirine olan uyumu. İki parça birbirine net bir şekilde oturuyorsa ve geri çıkışta herhangi bir problem yoksa o zaman muflalıkta problem yok demektir. Bir diğer problem de genelde üst kapağın uyumunda oluyor arkadaşlar. İlk gayet iyi uyumlu görünüyor ama sonradan takmaya çalıştığınızda bu yerine oturmuyor. Bunu bir separe yardımıyla kontrollü bir şekilde uyumlandırabilirsiniz ya da aldığınız yere geri götürerek daha iyi bir mufla temin edebilirsiniz. Öğrenci muflalarında genellikle bu problemler oluyor. Ben şimdi bunun uyumunu size göstereceğim. Bir separe alacağım ve kapağın uyumunu sağlayacağım.
Kapağı düzelttik arkadaşlar. Bütün parçalar birbirine pasif bir şekilde oturması gerekiyor. Ben bu muflamı daha önce kullanmıştım. Bütün parçaları pasif bir şekilde oturuyor. O yüzden bunun kontrolünü sağlamıyorum. Muflaya alma aşamasına geçmeden önce vazelinle muflanın bütün yüzeylerini izole etmemiz gerekiyor. En son işimiz bittiğinde mufladan modellerimizi kolayca ayırabilmemiz gerekiyor. Çok abartmadan bütün yüzeyleri izole ediyorum. Alçı modellerimizi su içerisinde 3-5 dakika aralığında bekletip suya doyurduk. Şimdi maksillayı muflaya alacağım arkadaşlar. Yine muflaya alma aşamasından önce modelimi mufla içerisinde kontrol ediyorum. Yüksekliklerine bakıyorum. Gayet ideal. Şimdi içerisine beyaz alçıyı yerleştireceğim. Muflanın içerisinde bulunan metal bloğu açık kısmın üzerine kapatacak şekilde yerleştiriyorum. Yine mandibula içinde bu muflayı kullanacağım. Açık kısmı kapattım. Kontrolümü sağladım. Yeterli mesafem var. Modelin yüzeylerine yine ince bir vazelin katmanıyla kaplıyorum. Muflanın ilk parçası için hazırladığım beyaz alçı sert bir kıvamda olacak.
Maksilleyi alt parça olarak muflayı alma aşamam bitti. Bu kururken şimdi mandibulayı muflaya alacağım. Retromolar ped bölgelerini undercut bırakmayacak şekilde alçıyla kapatmanız gerekiyor. Alçı donmaya başlarken yüzeylerini parmağınızla düzeltebilirsiniz ya da sertleştirdikten sonra bir su zımparası yardımıyla yüzeyleri pürüzsüz hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonraki aşamamız plakla izole etmek olacak. Kuruduktan sonra izole edeceğiz. Daha sonra muflanın üst parçasını alacağız. Muflayı alma aşamamızda Birinci adımımız olan alt parçayı muflanın tabanına yerleştirdik ve beyaz alçımızı döktük, modellerimizi yerleştirdik. Daha sonra yüzeyleri ben bir ince su zımparası yardımıyla pürüzsüz hale getirdim. Tüber bölgesinde ve retromolar ped bölgesinde undercut bırakmadık. Şimdi diğer adımımız alçı olan bütün yüzeyleri lakla izole etmemiz gerekiyor. Daha sonra üzerine tekrar bir beyaz alçı dökeceğim. İkisini farklı yapacağım. Birinde sadece beyaz alçıyla kapatacağım. Birinde dişlerin oklüzellerine kadar beyaz alçı dökeceğim. Daha sonra oklüzellerin olduğu tabakaya sert alçı dökeceğim. İki farklı mufla alma yöntemiyle yapacağım. Şimdi yüzeyleri laklıyorum arkadaşlar. Lak sürme aşamamız bitti. Bundan sonraki aşamamız muflanın üst parçasını alma olacak. Laklarımız kurudu. Şimdi alçı dökme aşamasına geçiyorum. Ben muflanın pasif bir şekilde oturup oturmadığını, herhangi bir alçı parçasının kapanışı engelleyip engellemediğini kontrol ettim. Siz de bu aşamada bu kontrolleri yapın arkadaşlar. Şimdi kıvam olarak süzme yoğurt kıvamında bir alçı karıştıracağım ve bütün yüzeylere alçıyla kapatacağım. Maksillayı iki aşamalı alacağım. Mandibulayı tek aşamalı alacağım. Siz de benim ilerlediğim şekilde yapabilir, tercihinizi ona göre seçebilirsiniz arkadaşlar. Mandibuladan başlıyorum arkadaşlar. Fırça yardımıyla dişlerin oklüzellerini alçıyla doldurabilirsiniz.
Dişlerin oklüzel seviyelerine kadar beyaz alçıyla kapattım. Şimdi diğer yüzeyleri sert alçıyla kapatacağım. Dişlerin oklüzellerini sert alçıyla güzelce kapatıyorum. Daha sonra muflalarımızı birite yerleştirip sıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde biritte kurumasını bekleyeceğiz.